Çılgın Kızlar Moda Haftası. Hey kızlar, hadi gelin bakalım bu haftanın modasında neler var bir bakalım. Çılgın eğlence başlıyor.
Zombi salonu.
Zombi salonuna uygun makyaj ve kıyafet seçeceğiz. Hadi saçlarımızı yıkayalım. Hmm, acaba nasıl bir kombin yapmalıyım? Durulayalım. <laughs> Şimdi kurulama vakti. Wow, bu iyi geldi. Tarayalım. <laughs>
Hey, saçlarından örümcek çıkıyor.
Evet, bir ayna seçelim. Şu siyah saçlı kızın olduğu ayna. Uuu, saçlarım o şekilde oldu. Hadi biraz sprey sıkalım. Gri. Hmm, biraz yeşil. Hmm, böyle de kalabilir. Harika oldu bence.
Komik oldu biraz.
Hayır, güzel. Zombiye uygun beyaz makyaj.
Daha çok bir vampire benzedin. <laughs>
Sen sürekli gülüp durmasan oradan. Ha? Gözünün üstüne şöyle süreyim. <laughs> Sakın bir şey söyleme. Sakın söyleme dedim. Rimelimi süreceğim. <laughs> Evet. <laughs> Rujumuzu da sürelim. Mor olsun mor.
Çok komik. <laughs> Ya şuna bakar mısınız?
Ya. Evet. Örümcek tokalar. Zombi kombini. Harika kıyafetimizi de giyelim. Woohoo! İşte karşınızdayım. <laughs> Evet. Hmm, gelin size neler göstereceğim. Hmm, dondurma yiyelim mi kızlar? Dondurma seçelim. Muzlu dondurma topları, çilekli dondurma topları, hmm, karamelli dondurma topu ve fıstıklı dondurma toplarından koyalım. Kocaman kaseye bir sürü top top dondurma dolduruyoruz. Hadi bakalım. Yum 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 yum. Bunların hepsini yiyeceğiz. Şekerlemeler, çilek koyalım biraz. Hmm, renkli şekerleme de olsun. Biraz daha şuraya koyalım. Bir de renkli şeker, mavi ve pembe. <laughs> Enfes dondurma. Bayılırım. Hadi bakalım. Kıyafetlerimizi onaralım mı? Kırmızı ip lazım bize. Kırmızı ip. Süper. Bunu buraya koyalım şöyle. Şöyle geçirelim güzelce. Hmm, dikkatlice yapmalıyız bunu. Harika. Şimdi olacak. Iy. <laughs> Evet, oldu. <laughs> Sarı. Sarı ipimizi alalım. Şimdi şöyle bir sürü ipimizi uzunlamasına sarkıtalım. Wow, saç gibi oldu. <laughs> Biraz keselim, dümdüz olsun. Evet, dümdüz oldu. Şimdi kumaştan bir parça keseceğim. Ay, şöyle.
Üzerine ip diktim. Güzel oldu, şuna bakın. Silikonumuzla birkaç yere bir şeyler yapıştırmak için sıkıyorum. Evet, şimdi şu güzel renkli taşları oraya koyalım bakalım. Harika olmadı mı sizce? Kıyafet yapıyoruz kızlar. Becerikliyiz, bir etek yaptık. Harika bir iş çıkardık. Bravo. <laughs> Hadi çiçek toplayalım. Bunlardan aksesuar yapacağız. Pembe çiçeklerimizden, beyaz papatyalarımızdan topluyoruz. Hmm, şöyle şuraya takalım sıra sıra. Çiçek, beyaz papatya, pembe çiçek, beyaz papatya ve pembe çiçek. Harika bir kolye yaptık. Hadi şimdi maskemizi boyayalım. Mavi ile gözlerini boyuyoruz. Harika. Şöyle yüzünün alt kısmını pembeye boyayalım. Hı hı. Biraz da yeşil olsun. Renkli bir maske. <laughs> Şuna bakın. Dans kıyafetleri yaptık. Maviye tekrar şöyle boyayarak düzeltelim. Biraz da sarı. Saçlarımız sarı. <laughs> Çok güzel. Dikkatli olalım. Taşırmadan boyamaya çalışıyorum sarıyla. Biraz da şurayı boyayalım. Evet. Harika oldu. Kurumasını bekleyeceğiz. <gasps> Çiçekleri boyayacaktık. Çiçekleri de boyamalıyız. Kirpiklerini, kaşlarını boyayalım. Çiçeklerimizi kırmızıya boyuyoruz. Gözlerimizin kenarları, kaşlarımız kırmızı. Kırmızıya bayılırım. <laughs> Samba yapıyoruz. Hadi kızlar. <laughs> Eğlenceli bir oyun oynadık, dans ettik. Umarım beğenmişsinizdir. Bayıldım ben, bayıldım. <laughs> Şimdi gelin bakalım. Soğuk makyaj yapacağız. <laughs> Evet, önce saçlarımı griye boyayalım. <laughs> Çok güzel bir konsept olacak. Şimdi şampuanla durulayalım. <laughs> Evet, şimdi de güzelce yıkayacağız. Ha, kurulamayı unuttum. Ay, çok dağıldı. Tarayalım mı? Hmm, <laughs> çok beğendim. Uçlarından biraz alacağım. Şöyle keselim. Harika. <laughs> Şimdi bir daha tarayalım şöyle. Hı hı. Ön tarafa doğru. Onları da şöyle kahkül gibi keseceğiz. <laughs> Tamamdır. Güzelce tarayalım bakalım. Hmm, bu modeli çok beğendim. Ama en önemlisi makyaj. Şöyle biraz beyaz tonlarıyla makyaj yapalım. <laughs> Buz gibi görünen makyaj yapacağız. Yani beyazlı ve mavili. <laughs> Biraz da şöyle ışıltı katalım mı? Hı hı. Süper oldu. Hadi rimellerimizi de güzelce maviye boyayalım. Huu! Bir buz devri makyajı gibi oldu. <laughs> Kıyafetimi de giyeyim, mavi uzun elbisem. Onu giyiyorum. Hazırım. İşte buradayım. <laughs> Beni beğendiniz mi? En çok hangisi beğendiniz? <laughs>
Vampir salonu, wow.
Oh, merhaba kızlar. Vampir salonundayız. Hadi bakalım şu kirpikleri çıkarayım. Biraz makyajımızı silelim, temizleyelim. Yüz pudramızı iyice sürüyoruz. <laughs> Durulayalım. Şimdi sırada lensler var. Mor lensler. <laughs> Onları taktım. Biraz şöyle beyaz makyaj. Ha, vampir olacağım. Mor. Hı hı. Göz makyajıma devam ediyorum. <laughs> Vampir konseptindeyiz şu anda. Evet. Woo, woo. <laughs> Rujumu da süreyim mor renkli. Hı hı. Vampir dişlerim har har. <laughs> Kıyafetim de mor. Uzun bir elbise. <laughs> İşte benim stilim bu. <laughs> Evet. Hmm, hadi gelin bakalım. Size Hawaii spasının nasıl olduğunu göstereceğim. Önce şu önlüğümüzü takalım. Ardından saçlarımıza yağımızı sürelim. Hı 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 hı, çok güzel oluyor. Hmm, şu bonemizi takalım ve biraz bekleyelim, ne dersiniz? Bu sürede banyomuzu hazırlıyoruz. Küvetimizi doldurduk. Hı hı, biraz baloncuk. Harika. Baloncuklarımız da doldu. Şunları patlatalım. Aa, bir sürü baloncuk uçuşuyor. Biraz çiçek. Çiçeklerden de koyalım. Harika oldu. Hadi bakalım yüz maskemizle rahatlayalım. Yeşil yüz maskesi. Hmm, salatalıklarımı da şöyle gözüme koyayım. Çok sağlıklı. Biraz bekleyelim. Ardından yüzümüzü temizleyelim. Onları çıkarıyorum. Hmm, yüzüm arınmış ve yenilenmiş hissediyor. Wow. <laughs> Durulayalım şimdi. <laughs> Şimdi yüz kremimizden süreceğiz. Beyaz yüz kremi. Hmm, evet, bonemizi de çıkardık. Harika. Ne kadar da parlıyor bakın. Şampuanımızı iyice sürelim. Saçımızdaki yağın gitmesi gerekiyor. Hmm, durulama vakti. Hmm, bu bana kendimi iyi hissettirdi. Şimdi ise kurulama vakti. Aa, tarayalım mı? Hı hı. Güzelce tarıyoruz. Evet, kıyafetimi de giyeyim. Harika, özel tasarım kıyafetim. Hu hu hu. Hu hu hu.
Eğlenceli bir danstı. Hey kızlar, buraya gelin buraya. Kıyafetlerimi giyip resim çekiliyorum. Evet, özel bir dergi için benim fotoğraflarımı istediler. Ayakkabılarım, elbisem mükemmel olmalı. Bu nasıl? Hmm, beğendim. Ya şu kolye? Saç modelim şöyle açık olsun. Oho, bayıldım buna. Elime de bir asa. <laughs> Evet, süslerim ve kombinlerim hazır. Fotoğraf çekilmeye hazırım. <laughs> Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Umarım oyunumuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Karşınıza gelen ekranda videolarımızı izleyebilirsiniz. Eğer beni görmek istiyorsanız Mavi Kulak kanalımıza bakabilirsiniz. Hoşça kalın.